D noktasından karşıya dik olacak şekilde dikmeler indirelim. Bunlar doğrusal olmak zorunda değil. Sadece D'den karşıya yükseklik olacak şekilde bir şey çizdik. Buradan da yine doksan derece olacak şekilde çizdik. kırk beş derece olduğu için burası da kırk beş, ikizkenar dik üçgen çıkar. Burası altı ise burası üç kök iki olmak zorundadır. A kök iki eşittir altıdan. Eşit olduğu için burası da üç kök iki olur. E, sinüs otuz bir bölü iki olduğu için burası iki ise yarısı bir olacaktır. D'den C, B'ye doğru şöyle birleştirecek olursak burada A D B üçgeni var. Yüksekliği bir, tabanı üç. B D C üçgeni de yüksekliği üç kök iki, tabanı da dört kök ikidir. üç kök iki sadece bu noktaya kadar. İki alanı toplarsak toplam alanı buluruz. Sol taraftaki parçada bir çarpı üç bölü iki, sağ taraftaki parçada üç kök iki çarpı dört kök iki bölü iki elde ederiz. Kök ikiler çarpıldığında ikiyi götürür. Dolayısıyla üç bölü iki artı on iki, o da yirmi yedi bölü ikidir. Alan A B C'de yirmi yedi bölü iki olarak bulunur.